Yunus Emre, on üçüncü yüzyılda Anadolu'da yaşamış, Türk tasavvuf edebiyatının en önemli şairlerinden biridir. Onun önemi sadece şiirlerinde değil, düşünce dünyasında da gizlidir. Hayatı, doğum yeri ve yılı kesin olarak bilinmez. Genellikle bin iki yüz kırk civarında doğduğu, bin üç yüz yirmilere kadar yaşadığı kabul edilir. Anadolu'nun karışık ve zor bir döneminde halkın diliyle, sade Türkçe ile yazmış, bu yüzden halk tarafından çok sevilmiştir. Tapduk Emre adlı bir şeyhe bağlandığı ve uzun yıllar onun dergahında hizmet ettiği rivayet edilir. Eserleri, divan, şiirlerinin toplandığı eserdir. İçinde ilahi, nefes, şiir ve deyişler vardır. Risaletün Nuşiyye, Mesnevi tarzında öğütler kitabıdır. Ahlaki ve tasavvufi konular işler. Düşünce dünyası, Yunus Emre'nin şiirlerinde sevgi, hoşgörü, insanlık, Allah'a aşk ve tevazu temel konulardır. Yaratılanı severim yaratandan ötürü sözü onun insan anlayışını en güzel şekilde özetler. Hem halk diliyle hem de derin tasavvufi anlamlarla eser vermesi onu benzersiz kılar. Edebi önemi, Türkçeyi halkın anlayacağı kadar sade bir dille işleyerek Türk şiirine yön verdi. Anadolu'da tasavvufun ve İslam'ın sevilmesini sağlayan öncü isimlerden oldu. UNESCO tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılı Yunus Emre Sevgi Yılı ilan edilmiştir.